Merhaba bilimseverler. Ben editörünüz Serhan Bayarlar. Panorama sahnesi cepte bilgilerde bu sefer de kuantum dünyasına bir bakış atalım dedik. Çift yarık deneyi. Işığı iki küçük yarıktan geçirdiğimizde parlak ve karanlık bantlardan oluşan bir girişim deseni oluşuyor. Deneyi aydınlatalım. Nasıl çalışır? Bilim insanları bu deneyle ışığın ve parçacıkların doğasını anlamaya çalışıyorlar. Çift yarık deneyinde bir ışık demeti veya parçacıklar iki yarığı olan bir engele doğru yönlendirilir. Bu engelin arkasında ışığın veya parçacıkların nasıl davrandığını gözlemlemek için bir ekran bulunur. İki ayrı bant yerine parlak ve karanlık bantların dönüşümlü olarak sıralandığı bir girişim deseni ortaya çıkar. Bu desen, dalga girişimi olarak bilinen bir fenomenin sonucudur. Bu şaşırtıcı sonuç, ışığın ve hatta elektronlar gibi parçacıkların dalga benzeri davranışlar sergilediğini gösteriyor. Bu, dalga parçacık ikiliği olarak bilinir ve kuantum mekaniğinin temel taşlarından biridir. Kuantum gizeminin öncüleri, tarih yazılıyor. 1801'de Thomas Young, güneş ışığını kullanarak ışığın dalga doğasını gösterdi. Yüzyılın başlarında Planck ve Einstein gibi fizikçiler, ışığın aynı zamanda fotonlar gibi davrandığını gösterdiler. Deneyin elektronlarla tekrarlanması, tekil parçacıkların bile dalga benzeri davranışlar sergilediğini ortaya koydu. Çift yarık deneyi bizi şaşırtıcı bir gerçekle karşı karşıya bırakıyor. Işık ve madde hem dalga hem de parçacık benzeri davranışlar sergiliyor. Bu deney, ışığın doğasını anlamamıza yardımcı oluyor ve kuantum mekaniğinin temel ilkelerini gözler önüne seriyor. Dalga parçacık ikiliği olarak bilinen bu kavram, kuantum mekaniğinin temel bir ilkesidir. Bu ilke sadece ışık için değil, aynı zamanda elektronlar ve diğer temel parçacıklar için de geçerlidir. Kuantum nesneleri, dalga ve parçacık benzeri özelliklerin bir kombinasyonu olan süperpozisyon durumlarında bulunur. Bu durum, kuantum bilgisayarlar ve diğer ileri teknolojiler için büyük bir potansiyel taşır. Ölçüm eylemi, parçacığı bir durumu veya diğerini seçmeye zorlar. Bu, kuantum mekaniğinin belirsizlik ilkesinin bir sonucudur ve evrenin temel doğasını anlamamıza yardımcı olur. Çift yarık deneyinin sonuçları, laboratuvarın çok ötesine uzanıyor. Gerçeklik ve gözlemin doğası hakkındaki anlayışımıza meydan okuyor. Deney, gözlemin sonucu etkilediğini, gözlemci ve gözlenen arasındaki çizgiyi bulanıklaştırdığını öne sürüyor. Bu, deterministik klasik fiziğin aksine, kuantum mekaniğinin olasılıksal doğasını vurguluyor. Bazı fizikçiler ve filozoflar cesur bir hipotez ortaya atıyorlar: evrenin kendisinin bilinçli bir varlık olabileceği. Bu fikir, gerçekliğin doğasına dair büyüleyici bir bakış açısı sunuyor. Çift yarık deneyi, bilinç ile gerçekliğin dokusu arasındaki etkileşime bir pencere açıyor.
Çift yarık deneyi, bilim tarihindeki en derin ve şaşırtıcı deneylerden biri olmaya devam ediyor. Bu deney, ışığın ve maddenin dalga parçacık ikiliğini ortaya koyarak, kuantum mekaniğinin temel ilkelerini gözler önüne seriyor. Bilim insanları, bu deneyin sonuçlarını anlamak için yıllardır çalışıyor ve hala yeni keşifler yapmaya devam ediyorlar. Kuantum mekaniğinin garip doğasını ortaya koyuyor, gerçeklik ve gözlem hakkındaki klasik düşüncelerimize meydan okuyor. Bu deney, gözlemcinin rolünü ve bilincin kuantum olaylar üzerindeki etkisini sorgulamamıza neden oluyor. Bilim insanları, bu fenomenin altında yatan mekanizmaları anlamak için yeni teoriler ve deneyler geliştiriyorlar. Deney, gerçekliğin, bilincin ve evrenin doğası hakkındaki tartışmalara ilham vermeye devam ediyor. Bu tartışmalar, sadece fizikçileri değil, filozofları ve diğer düşünürleri de etkiliyor. Çift yarık deneyi, bilimin sınırlarını zorlayarak evrenin temel doğasını anlamamıza yardımcı oluyor. Kuantum dünyasına daha derinlemesine indikçe, evren anlayışımıza daha fazla sürpriz ve meydan okuma bekleyebiliriz. Gelecekte yapılacak araştırmalar, kuantum mekaniğinin gizemlerini daha da aydınlatacak ve belki de evrenin en temel sorularına cevaplar bulmamıza yardımcı olacaktır. Bu yolculuk, bilimin ve insan merakının sınırlarını genişletmeye devam edecek. Evet, panorama sahnesi olarak bir bilim videosunun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp, az da olsa birkaç yorum yapmanızı rica ediyoruz. Ayrıca abone değilseniz, abone olmayı da ihmal etmeyiniz. Muhabbetle kalınız.